Arkadaşlar merhabalar. Esas Eğitim'e hoş geldiniz. Siz de hoş geldiniz Esra Hocam.
Hoş buldum.
Bugünkü dersimiz matematik, konumuz üslü sayılar. Üslü sayıları 4 ana başlık altında topladım. Denklemler, sıralama ve bilimsel gösterim, işlemler, kuvvetler. Kuvvetler ve işlemler de kendi aralarında alt başlıklara ayrılıyorlar. O zaman kuvvetlerle başlayalım. Arkadaşlar, üslü sayıların bir tabanı var, bir üstü var. Taban demek, üst demek, yani tabanı kaç kere kendi kendisiyle çarpacağımı gösteriyor. Mesela 3 üzeri 4. Diyorum ki 3'ü kendisiyle kaç defa çarptığımı gösteren işleme ben üslü işlem diyorum. Bakalım burada 0 tam onda 9, 0 tam onda 9, 0 tam onda 9. Kaç tane 0 tam onda 9 var? 3 tane. O zaman ben bunu üslü sayı şeklinde 0 tam onda 9 üzeri 3 diye ifade edebilirim. Tabii ki kuvvetler dedik. Şimdi kuvvetlerin tek ve çift kuvvetleri var. Tek kuvvet işaretim neyse o olacağını gösteriyor bana. Nasıl aklımızda kalabilir bu? Odada tek başınızasınız. Tek başınayken işaretim neyse odur. Yani bunun işareti eksi 4'ün kübü. İşaretim eksi. 4'ü kendisiyle kaç defa çarpıyorum? 3 kere çarpıyorum. 4 çarpı 4 çarpı 4. Bunu böyle gösterelim direkt. Bu da cevabım eksi 64 oluyor. Şimdi geldim çift kuvvete. Eksi işaretim çift kuvvetse. Size hemen unutmayacağınız bir şey. Eksi eksi daha gülücük. Tek başına değilsin. Odaya biri geldi. Kendini daha modunda hissediyorsun. Yani işaretin pozitife dönüyor. Şimdi geldim. 4 çarpı 4'ü yazdım. 16. Ama işaretim artı 16. Geldim negatif kuvvete. Negatif kuvveti hepimiz çok karıştırıyoruz. Karıştırmayacağız artık. Bakalım. E üzeri eksine. Negatif dediğim şey üstümün önünde bir eksi olması. Şimdi E benim burada payım. Her doğal sayı bir rasyonel sayıdır aslında. Bunun altında görünmeyen bir 1 var. Şimdi eksi kuvvet demek dünyam terse dönüyor demek. Yani paydada olan şey paya geçiyor. Payda olan şey paydaya geçiyor. Ve kuvvetim aynen kalıyor. Bakalım bunu bir görelim örnekte. 3 üzeri eksi 1. Altında görünmeyen bir 1 var. Bunu direkt yapıştırın. Pay da paya geçti. Pay paydaya geçti. Yani buradaki eksiyle işim bitti. Yok ettim bunu. Burada 1 kaldı. Kuvvetin 1'i yazdım. 1 bölü 3'ün birinci kuvveti nedir? Kendisini bir kere çarptığım için gene cevabım 1 bölü 3'tür. Bakalım burada eksi 4'ün eksi ikinci kuvveti. Şimdi eksiyi gördüm. Hemen ne anlayacağım? Dünyamın terse döneceğini anlayacağım. Eksi 4'ün altında görünmeyen bir 1 vardı. Hemen dünyamı terse döndürüyorum.
Döndürdüm mü? Döndürdüm. Şimdi artık şu eksiden kurtuldum mu? Kurtuldum. Geriye kaldı ikinci kuvveti. Eksi 1'in ikinci kuvveti 1. 4'ün ikinci kuvveti 16. Şimdi burada bir şey önemli. Eksi olduğu zaman çift kuvvette ne oluyordu?
Pozitif.
Pozitif oluyordu Esra Hocam. Çok teşekkür ediyorum. Çok tatlısınız. <laughs> Şimdi geldim ikinci örneğe. Eksi 3 bölü 4'ün eksi 3. kuvveti. Hemen eksiyle başlıyorum. Yani dünyamı terse çeviriyorum ve buradaki eksiden kurtuluyorum. Şimdi eksi 4 bölü 3'ün 3. kuvveti. Bakalım. 4'ü kendisiyle kaç kere çarpıyorum? 3 kere. 3'ü kendisiyle kaç kere çarpıyorum? Gene 3 kere. Peki işaretim ne oluyor? Tek kuvvet. Odada tek başımayım. Neysem oyum. Kocaman bir eksiyim. 4 kere 4 16. 64 bölü 27. Bu kadar. Aman tanrım. Zor bir soru. Hemen bakalım zor bir soruya. E'nin karesi, S'nin küpü, A'nın dördüncü kuvveti. Tek tek yapacağız bunları. Hiç korkmayın. E'nin karesi. Eksi 4 bölü 5'in karesi. Her zaman bu tarz sorularda benden isteneni bulup devam edin. Hemen ben öyle yaparım yani. 4 bölü 5'in karesi. Eksi olduğu için işaretim pozitife dönecek çünkü çift kuvvet var. 4 çarpı 4 bölü 5 çarpı 5. 4 kere 4 16 bölü 25. Yani ben burada A kareyi buldum. E kareyi, çok özür diliyorum. E kareyi buldum. Bununla işim bitti. Şimdi S küpü bulmak var. Bakalım. Eksi 1 bölü 3'ün kübünü istiyor benden. Şöyle bir ayrım yapayım, kafanız karışmasın. Eksi kuvvet kübünü alıyorum. Negatif işaretim. Yani eksi olacak. 1'in kendi kendisiyle 3 kere çarpımı 1. Bu arada 1'i isterseniz milyonla çarpın. Cevap gene 1 olmak zorunda. 3'ün 3. kuvveti 27. Şimdi ben burada S küpü de buldum mu? Buldum. Şimdi geldim A üzeri 4'ü bulmaya. A eksi 2 bölü 3. Dördüncü kuvveti. İlk önce işaretime bakayım. Eksi çift kuvvet. Yanıma birini aldım. Yani işaretim pozitif. Şimdi 2'ye kendisiyle 4 kere çarpıyorum. 3'ü de kendisiyle 4 kere çarpıyorum. Buradan 16 bölü 81. Bunu da buldum. Artık bunları yerine yazabilir miyim? Yazabilirim. Bakalım. 16 bölü 25 çarpı eksi 1 bölü 27 bölü 16 bölü 81. Bölüm ters çevrilip yukarı atılır, çarpılır. 16 bölü 25 çarpı eksi 1 bölü 27 çarpı 81 bölü 16. Şimdi artı ile artının çarpımı artı ama ortada bir eksim var. Yani cevabım eksi. 16'lar birbirini götürdü. 27 ile 81 sadeleşti. Cevabım eksi 3 bölü 25.
Bakalım diğer bir soruya. Diğer bir soru, işaretlerini sırayla ifade ediniz. Bu tarz sorular TEOG'da çok fazla çıkıyor. Yani burada 4'ün küpüyle eksi 5'in 5. kuvvetiyle uğraşmaya gerek yok. Bakalım. Burada içeride görünmeyen bir şey var. İşareti ne bunun? Her zaman pozitif. Size hiçbir şey demiyorsa işaret pozitiftir. Şimdi 3. kuvveti. Tek başınasın. Teksin. İşaretim neyse o. Bitti. Tek başınasın. Teksin. İşaretim içeride parantez içinde neyse o. Tek başına değilsin. Çiftsin. Neydi? Eksi eksi artı pozitifsin. Yani işaretim sırasıyla artı, eksi, artı. Not demişiz. Eksi 5'in birinci kuvveti, eksi 5'in sıfırıncı kuvveti. Şimdi bir sayının birinci kuvveti her zaman kendisine eşittir. Yani cevabım eksi 5. Bir sayının da sıfırıncı kuvveti 1'e eşittir. Peki artı 1 mi eksi 1 mi? Artı 1. Çünkü 0 pozitif bir sayıdır. Aa, bu nasıl bir soru? 1903 kesinlikle Beşiktaşlıyım. 1903'ün sıfırıncı kuvveti, 27'nin sıfırıncı kuvveti, eksi 1'in 2018. kuvveti. Zor bir soru mu Esra Hocam?
Sanki.
Sanki. Evet, zor bir soru gibi gözüküyor. Size böyle sorular soruyorlarsa kesin ipucu vardır. Kolaydır. Sıfırıncı kuvveti 1. 27'nin sıfırıncı kuvveti 1. Eksi 1'in 2018. kuvveti. Biz dedik ki 1'in bütün kuvvetleri 1'e eşittir. Eksi 1'in bütün kuvvetleri neye eşittir? Bakıyorum. Çift sayı var. 2018. Yanıma birini aldım. Yani pozitif olacak işaretim ve cevabım artı 1 olacak. E 1 1 daha 2. 2'yi de 1'e böldüm. Cevabım 2. Kolay mıymış? Tabii ki kolaymış. Biliyorum. Öyle diyorsunuz. İnanıyorum. Üslü sayının kuvveti. Çok karşınıza çıkacak. Kuvvetin kuvveti. Ne demek bu? Bakalım. 3 üzeri 2'nin kübü diyor. Üstün üstü demek. Kocaman bir üstün üstü çarpılır demek. Yani 3 kere 2 6. Bitti. Şimdi bu örnek tam bununla alakalı değil. Şöyle bir şey diyebilir size. Direkt eksi 1 bölü 2'nin kaçıncı kuvveti aşağıda verilmiştir diyebilir. 2 ile eksi 3'ü çarparsınız eksi 6. Ama bu tarz sorular genelde tabii ki böyle çıkmayacak. İçten dışa doğru bir parantez sorusu görüyoruz biz. Eksi 1 bölü 2'nin karesi. Bu tarz sorularda içeriden dışa doğru devam edin. Önce eksi 1 bölü 2'nin karesini bulalım. Çift kuvvet var. İşaretim pozitif. Yani 1 bölü 4. İçeriği hallettim mi? Hallettim. O zaman geldim büyük paranteze. Tabii ki bu öndeki eksiği unutmuyorum. Şimdi eksi 1 bölü 4'ün eksi küpü. Neydi bu? Eksi, yani dünyamı terse döndüren kuvvetti. Şöyle yapayım karışmasın. Hatta hiç onu yapmayayım. Bu eksi. 1 bölü 4'ün eksi küpü. Dünyam terse döndü.
Burada kaldı küp. Dünyam terse döndü ama payda da 1 olması benim için önemli mi? Değil. 4'ün 1'e bölümü zaten 4. Yani bu aslında 4'ün kübü. Yani 64. Ben bu işlemi bitirdim. Ama önündeki eksiği unuttum. O yüzden cevabım eksi 64. Sakın eksileri unutmayın. Şıklarda tabii ki size 64 verecek. Unutmayın. Bakalım. Ondalık kesirlerin onun kuvvetiyle çözümlenmesi. Çok önemli bir konu. Çok fazla soruluyor. Herkes karıştırıyor ama biz karıştırmayacağız. 43 tam 10.000'de 5067 sayısının onun kuvvetiyle çözümleyiniz diyor. Önce tam kısımlardan başlayın. Şöyle bakalım. 3. 3 birler basamağı. 3 çarpı öyle bir onun kuvvetiyle çarpmalıyım ki cevabım gene 3 olsun. Çünkü 43 diyorum. Yani birler basamağını ifade ediyorum. Onun hangi kuvveti 1'dir? Biraz önce öğrendik Esra Hocam. Neydi?
0.
Mükemmelsiniz siz. 10 üzeri 0. 10 üzeri 0 1'di. Yani 3 çarpı 1 gene 3. Birler basamağı elde ettim. Peki ben bu 43 için ne diyeceğim? Şöyle yapayım bunu da. Bak 43 diyorum adı üstünde. Yani 40. Onlar basamağı elde edeceğim. 10 üzeri 1 diyeceğim ki 10 olsun cevabım. Buradan da 40 elde ettim. Burada yüzler basamağı olsaydı 10 üstü 2 diyecektim ki 100 elde edebileyim. Geldik buna. Bu ondalıklı kısım. Şimdi ondalıklı kısmı size şöyle bir şey ipucu vereceğim. Benim bir tane sayı doğrum olsun. Bu eksi sonsuza gitsin. Bu artı sonsuza gitsin. Sıfırdan önce eksi 1 var. Sıfırdan sonra 1 var. Bakın her zaman benim tam kısmım sıfırla başlıyordu. Ondalık kısmım negatife gidecek. Küçülecek sayım. O zaman 10 üzeri eksi 1 demek zorundayım. Peki mesela bu yandaki için ne diyeceğim? 0 çarpı eksi 1'den sonraki sayım negatife doğru eksi 2'dir. Yani 0 çarpı 10 üzeri eksi 2 diyeceğim. 6 için ne diyeceğim? 10 üzeri eksi 3 diyeceğim. Böyle böyle devam ediyorum. Peki normalde şıklarda 10 üzeri eksi 2 olmayacak mesela. Neden? Çünkü 0, sıfırın hiçbir zaman bir basamak değeri yoktur. Bu onda birlerde de olabilir, yüzde birlerde de olabilir. Sıfırın basamak değeri yok. O yüzden ben buraya 10 üzeri 2 yazmaya da bilirim. Ki genelde yazılmaz. Bir de 7 yazalım. Üvey evlat kalmasın. 7 çarpı 10 üzeri eksi 4. Şöyle düşünün. Birler, onlar, yüzler, binler. Yani binde 4, eksi 4. Bence anladınız. Ki bunu örneklerle biraz daha pekiştiririz diye düşünüyorum. Geldim çarpma işlemine. Şimdi İki tane formülüm var. Bir tabanlar aynı olabilir, bir üstler aynı olabilir. Tabanlar aynıysa üstler toplanır. Üstler aynıysa tabanlar çarpılır dedim. Ben anlamazdım. O yüzden örnekle görelim. 3 üzeri 12 çarpı 3 üzeri 2. Tabanlar aynı. Diyor ki 3'ü sen diyor 12 kere diyor kendi kendiyle çarp diyor. Bir de üstüne diyor 3'ü de 2 ile kendisiyle çarp diyor 2 kere. Yani bunu toplam kaç kere kendisiyle çarp diyor. Burada 12 var. Burada 2 var. 12 artı 2'den 14 kere çarp diyor. Yani cevabım 3 üzeri 14. Yani üstleri toplanır kısacası. Ben sadece burada mantığı anlatmaya çalıştım. Bakalım buna. 1 bölü 125 çarpı 5 üzeri 6. Şimdi dedim ki 1 bölü 125 5 üzeri 6. Burada hiç aynı bir şey yok. Ne yapabilirim diye düşünüyorum. Şöyle ki 125'in 5'in kübü olduğunu biliyorum ben. Ama aşağıda dünyamı ters döndürmek istiyorum. Yani payda da eğer 125 gibi bir sayı varsa ben bunu paya yazmak için şuradaki 3'ü eksi 3 yazıyorum. Bu benim dünyamı terse çevirmek değil miydi? Ve bu 1 bölü 125 değil miydi? O zaman ben bunu eski haline getirmek için eksi koydum. Şu an soru tanıdık geldi mi? Tabanlar aynı, üstler farklı. Ne yapıyordum? Üstleri topluyordum. 5 üzeri artı 3. Hatta cevabım 125. Bu kadar. Bakalım. Diğer bir işlemimde üstler aynı, tabanlar farklı. Diyor ki 2'yi diyor kendi kendisiyle diyor 4 kere çarp diyor. 5'i de kendi kendisiyle 4 kere çarp diyor. Yani burada 2 ile 5'i çarptım. 2 ile 5'i çarptım. 2 ile 5'i çarptım. 2 ile 5'i çarptım. Bu işlemi kaç kere yaptım? 4 kere yaptım. O zaman üste kocaman bir 4 koydum. 2 kere 5 10. Yani ezberlemeyin, mantığı anlayın. Bunlar birbirleriyle eşleşecek. Eşleşebildiği kadar çarpabilirim. O yüzden üstler aynı olduğu zaman tabanlar çarpılır. Buna bakalım. 1 bölü 64 çarpı 3 üzeri eksi 3. 64 4'ün kübü ama aşağıda, yani dünyam ters. O zaman yukarı yapabilmek için 4 üzeri eksi 3 diyorum. Bunu da 3 üzeri eksi 3 diyorum. Şimdi üstler aynı oldu. Tabanlar ne yapılırdı? Eşleştiği için direkt 12 üzeri eksi 3. Cevaplarda böyle bir şey yoksa 1 bölü 12'nin 3. kuvveti de diyebilirim. Bence bu da oturdu. Şimdi gelelim çarpmanın tersi bölme işlemine. Şimdi çarpmada üstler toplanıyordu. Bölmede ne yapılacak? Çıkartılacak. Genelde matematikte çarpma toplamayı, bölme çıkarmayı temsil eder. Mesela 9 üzeri 4, 9 üzeri eksi 3. Tabanlar aynı. Üstler çıkartılır. Tek dikkat etmeniz gereken, bakın burada payda da eksi 3 var. 4'ten eksi eksi 3 çıkartıyorum. Eksi eksi ne yapıyordu her zaman? Gülen yüzümüz vardı Esra hocam. Yani artı yapıyordu. 9 üzeri eksi eksi artı yaptığı için artı 3, 9 üzeri 7 oldu cevabımız.
Tabii ki bu kadar kolay çıkmayacak. Biliyorum. 16 üzeri 5 sayısının yarısı. Yarısı demek ne demek? 2'ye bölmek demek. Bu tarz sorularda 16 üzeri 5'in yarısını istiyor. Şimdi burada 2 var, burada 16 var. Tabanlar aynı değil. O zaman 16'yı öyle bir şey yapmalıyım ki ben 2 tabanında yazmalıyım. Yani 2 üzeri 4'ün 5. kuvvetinin yarısı. Şimdi üstün üstü biraz önce öğrendik, çarpılıyordu. Yani bunun cevabı 2 üzeri 20. Bu 2 aslında 2 üzeri 1 demek. 2'nin görünmeyen bir birinci kuvveti var. Şimdi bölme yapıyorum. Tabanlar aynı. Üstleri ne yapıyordum? Sakın bunu 10 falan yazmayın. Öyle bir dünya yok. 20 yukarıda, 1 aşağıda. 20 eksi 1 yapıyorum. Yani payın üstünü, paydanın üstünü payın üstünden çıkartıyorum. Ve bu da 2 üzeri 19 oluyor. Yarısı değil, çeyreği deseydi de 2 üzeri 2 yazacaktım. Gene onu örnekte görürüz ilerleyen zamanlarda. Bakalım. 2 üzeri 56'nın kübü 8 üzeri küp. Ya en kolayı bu. Üstler aynı. Direkt 256'yı 8'e bölün. 32. Yani 32'nin kübü. Şıklarda olmayacaktır. 32 2'nin 5. kuvvetidir. Bunun da kübünü yazalım. 2 üzeri 15. Genelde 32 2'nin 5. kuvveti olduğunu nasıl hatırlayalım? 3'te 2'yi toplayın 5. Kopya 2 üzeri 5 32. Örnek yıldız koymuşuz. Böyle bir benzer soru çıktığı için bunu yapalım dedim. Bakalım. 3'ün eksin 3. kuvveti çarpı 3'ün 2. kuvveti bölü 3'ün 4. kuvveti. A'ya da aynı diyor. Önce E'yi yapalım. Ya da A bölü E diyor. Önce A'yı yapalım. 3 üzeri eksi 5 çarpı 3 üzeri 3. Ne yapılıyordu çarpmada? Aşağılar aynıysa üstler toplanıyordu. Eksi 5 3 daha 3 üzeri eksi 2 bölü 3 üzeri eksi 9. A yapıyorum. Hiç karıştırmayın diye. Şöyle yazalım. Eksi 2'den eksi 9. Bölme yapıyorum. Tabanlar aynı. Üstü ne yapıyorum? Çıkartıyorum. Bakın eksilere artılara dikkat ediyorum. Eksi eksi ne yaptı? Artı yaptı. 3 üzeri eksi 2 artı 9'dan 3 üzeri 7. A'yı buldum mu? Buldum. Bu kadar uzatmaya gerek yok. E'yi hemen pratik yapalım. Eksi 3, 2. Tabanlar aynı. 3 üzeri eksi 1. 3 üzeri eksi 1, 3 üzeri 4. Eksi 1'den 4'ü çıkartacağım. Şöyle yapalım. 3 üzeri eksi 1 eksi eksi 4'ten 3 üzeri artı 3 oldu. Bu da E'nin cevabı. A bölü E diyor. Yani 3 üzeri 7'yi yazdım. 3 üzeri 3'ü de yazdım. Bu da E. Cevabım ne oldu? 3 üzeri 7 bölü 3 üzeri 3'ten tabanlar aynı, üstleri çıkardım. 4'ten 3'ü çıkardım. Ay 7'den 3'ü çıkarttım. 4. 7'ler, 3'ler, 4'ler karışmasın tabii ki.
Geldik denklemlere. En zevkli konu. Çok seviyorum. Bir terazi var. Tabanlar aynı. Üstleri de aynı yapıyorsun. Bu kadar. Yani sağım solum eşit olmak zorunda. Bakalım örneğe. 8 çarpı 2 üzeri x eşittir 1024 ise x kaçtır diyor. Şimdi sağ da aynı değil, sol da aynı değil. Ne yapacağım? Hemen benzetmeye çalışacağım. Bir kere 1024'ün 2 üzeri 10'un kuvveti olduğunu tabii ki ezbere biliyorum. Geldim buna. 8 2 üzeri x. Bakın 2'nin kuvveti. O zaman bunları da 2'nin kuvveti diye yazacağım. Yani 2 üzeri 3 çarpı 2 üzeri x. Tabanlar aynı oldu. Ama şöyle bir şey. Şimdi tabanlar aynı ama bir taban halinde düşünün bunu. Çünkü burada bir tane taban var. O zaman burada çarpma işlemi var. 2 tabanlar aynıysa üstler ne yapılıyordu? Toplanıyordu. Yani 2 3 artı x bunun üstü. Bu da 2 üzeri 10. Şimdi bir şeyin tabanı aynıysa üstü ne olmak zorunda? Aynı olmak zorunda. O zaman 3 artı x burada 10'a eşit. 3 artı x 10'a eşitse 3'ü hangi sayıyla toplarsam 10 olur? Tabii ki cevabım 7. Bir tane daha örnek var burada. 4 üzeri 4x eksi 1 64'e eşitmiş. 2 üzeri y artı 8'de 128 olduğuna göre 5 üzeri x eksi y kaçtır diyor. Bu tarz sorularda önce şu yani bakalım. 4 üzeri 4x eksi 1 64. 64. 4'ün kaçıncı kuvveti? 4'ün kübü. Bakıyorum tabanlar aynı. O zaman üstler de aynı olmak zorunda. Yani 4x eksi 1 3'e eşit olacak. Eksi 1 diğer tarafa artı 1 olarak geçti. Eşitlik yer değiştirdiği zaman işaretim değişti. 4x 4'e eşitse x'im 1'e eşit. Burada her zaman 4x dediğim şey çarpma. Yani x'i 4 ile çarpmışım 4 olmuş. O zaman şöyle ifade edeyim. 4x 4'e eşitse 4'e böldüm, 4'e böldüm. 4'ler gitti, 4'ler gitti. X'im 1'e eşit. Şimdi geldim buna. 2 üzeri y artı x 128'e eşit. Şimdi 128 2'nin 7. kuvveti. Yani üslü sayılarda en önemli şey kuvvetleri bir tık ezbere bilmek. Yani ezberlemek derken öğrenin, aklınıza kazıyın onları. Şimdi ikiler aynı. O zaman üstler de aynı olacak. Yani y artı 8 7'ye eşit olacak. 8 diğer tarafa eksi 8 diye geçti. Artı 7, eksi artı 7 ve cevabım eksi 1. Y'nin de cevabı eksi 1'miş. Y'yi buldum, x'i buldum. Artık burada yerine koymam kaldı. 5'in x'e ne demiştim? 1. Eksi eksi 1 diyor. Y'yi de eksi buldum. Eksi eksi ne yapıyordu? Mutluluk yapıyordu. Artı 1 oluyordu. Buradan da cevabım 5 üzeri 2'den 25 oluyordu.
Geldik sıralamaya. Şimdi diyoruz ki sıralamada ne önemli? Şimdi bir tabanlar aynı olabilir, bir üstler aynı olabilir. Bakalım. 2 üzeri 8, 2 üzeri 7, 2 üzeri 5 demiş. 2 üzeri 8, 2 üzeri 7'den büyük demiş. Yani mantık olarak 2'yi kendi kendisi de 8 kere çarpsam mı daha büyük bir sayı elde ederim? 7 kere çarpsam mı daha büyük bir sayı elde ederim? Tabii ki 8 kere çarpsam daha büyük bir sayı elde ederim. Bunun örneğine bakalım. X 4 üzeri 8'e eşit, Y 16 üzeri 6'ya eşit, Z 64 üzeri 3'e eşit. Büyükten küçüğe sıralayın diyor. Şimdi 8 var, 6 var, 3 var. Bir kere 3 ile 8'i birbirine benzetme ihtimalim yok. O zaman diyorum ki 4, 16 ve 64'ü tabanlarını aynı yapayım. Şimdi x aynen kalsın 4 üzeri 8 diye. Y'ye bakalım. 16. 4'ün ikinci kuvveti değil mi 16? Bir de bunun 6'sı var. Üstün üstü çarpılırdı. 4 üzeri 12. Yani y'nin değeri 4 üzeri 12. Z'nin değerine bakalım. 64 4'ün kübüydü. Bir de bunun kübünü aldım. 3 kere 3 9. 4 üzeri 9. Şimdi 4'ü kendi kendisi de 12 kez çarpsam mı kocaman bir sayı elde edeceğim? 9 kere mi? Tabii ki 12. Ne kadar fazla çarparsam o kadar büyük bir sayı elde ederim. Yani burada en büyük y. Sonra z, sonra x. Burada dikkat etmeniz gereken büyükten küçüğe mi, küçükten büyüğe mi? Genelde orada bir dikkatsizlik olabilir çünkü. Bence bu daha kolay. Yani şimdi şöyle düşünün. 15'i 17 kere çarpsam mı büyük bir sayı? 9'u 17 kere. Zaten 15 9'dan büyük bir sayı. Tabii ki o zaman üstler aynı olduğunda büyük olan sayı maçı alır. Bakalım. Örnek. Küçükten büyüğe sıralayın diyor. X 64 üzeri eksi 4, Y 25 üzeri eksi 6, Z 8 üzeri eksi 4. Şimdi eksi 4'ler var ama tabanlar aynı değil. O zaman diyorum ki ben bunun hepsinin tabanlarını aynı yapabilir miyim? Yapamam. Çünkü 64 4'ün kübü 25 5'in karesi olmadı. O zaman üstleri aynı yapayım diyorum. Bakalım. 64 4'ün kübü. Yanında eksi 4 var. Üstün üstü çarpıldı. 4 üzeri eksi 12 oldu. Y'ye bakalım. 5'in karesi. Bir de bunun eksi 6. kuvveti var. 5'in eksi 12. kuvveti oldu. Z'ye bakalım. 2'nin kübü. Bir de bunun eksi 4'ü var. 2'nin eksi 12. kuvveti oldu. Üstler aynı oldu. Ama şimdi bir tane çok önemli bir şey var. Şimdi burada size üstler aynı dedim ama eksi kuvvet demedim. Gelin bunları eksiden kurtaralım. Bu 1 bölü 4'ün 12. kuvveti olsun. Bu 1 bölü 5'in 12. kuvveti olsun. Bu 1 bölü 2'nin 12. kuvveti olsun. Şimdi burada büyük olan maçı alır dedim ama 1 bölü 4 mü büyük, 1 bölü 5 mi büyük, 1 bölü 2 mi büyük?
Şöyle düşünün. Bir ekmeğim var. Her zaman fix örnek. Ekmeğimin yarısını yesem mi daha fazla doyarım? Ekmeğimin dörtte birini yesem mi daha fazla doyarım? Tabii ki yarısını yesem doyarım. O zaman 1 bölü 2 burada büyük. Yani z en büyük. Ki küçükten büyüğe diyor. Bakalım en küçüğü hangisi? 1 bölü 5. Ekmeğimin 5'te birini yesem daha az doyarım. O zaman y küçük olacak x'ten. O da küçük olacak z'den. Yani size kesirli ifadeler verdiği zaman ne yapıyorum? Payı paydasından büyük olana falan, yani öyle şeylere hiç dikkat etmeyin. Ekmek mantığını düşünün. Ezbere gitmeyelim. Tamam. Geldik son konuya. Üslü sayılarda bilimsel gösterim. En kolayı bu. E üzeri 10 üzeri n şeklinde ifade ediniz diyor. E çarpı 10 üzeri n. Yani benim ne kadar sıfırım varsa onu üst şeklinde yazabilirim. Bakalım. Bilmem ne sayısının üslü gösterimi hangisi değildir diyor. 1612 çarpı 10 üzeri 7. Şimdi kopya. 1612'yi kapattım. Kaç tane sıfırım var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane sıfırım var. O zaman ben bunu 10 üzeri 7 diye ifade edebilirim. Yani bu doğru bir gösterim. 16,12 çarpı 10 üzeri 9. Şimdi tam kısmım 16. 16'yı kapattım. Kaç tane sayım var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. O zaman 10 üzeri 9 diye gösterebilirim. Bitti. 161,2 çarpı 10 üzeri 5. 161'i kapattım. Kaç sayım var? Zaten 7 tane sıfırım vardı. Bir tane daha var, 8. 5 yazıyor. Yanlışı buldum. 10 kapattım. Kaç tane sayım var? 10 tane var. Yani bu da doğru. Baktığınız zaman bilimsel gösterim çok kolay. Yeter ki tam kısımdan sonraki sayıyı saydığım zaman 10 üzeri şeklinde gösterin. Burada daha farklı. Yani bu tarz sorularda iki tane önemli soru kalıbımız var. Birincisi, bu tarz soruların işlem sonucu kaç basamaklıdır? Basamak sorularında mesela şöyle bir örnek vereceğim önce. 5 çarpı 10 üzeri 2. Şimdi 5'i yazdım. 10 üzeri 2, 2 tane 0. Kaç basamaklı? 3 basamaklı. Yani onun kuvvetinin bir arttırılmış haliyle basamağı ifade ediyorum. Ama burada 10 yok diyeceksiniz. Tabii ki 10 yok. Çünkü burada 2 ile 5 var. 2 ile 5 onun asal çarpanları. 2 çarpı 5 üstler aynı olduğu için tabanları çarpabiliyordum. O zaman ben bunu 123 çarpı 10 üzeri 7 diye ifade edemez miyim? Ve buradan kaç tane sıfır gelecek? 7 tane sıfır gelecek. Önde de 123 vardı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane basamağım burada. 3 tane basamağım burada. Toplam 10 basamağım var demek ki bu soruda.
Bakalım. Bir tane daha soru tarzım var ki bu da zaten son soru. 500 çarpı 8 üzeri 11 çarpı 5 üzeri 33 sondan kaç basamağı sıfırdır? Bu sefer kaç basamaklıdır demiyor. Sondan kaç basamağı sıfırdır diyor. Yani onun kuvvetini istiyor sadece benden. Şimdi 500'ü yazdım. Onun asal çarpanları 2 ve 5'ti. Hadi 5'imi tekrar yazdım. 5'im var. 2'm yok. Ama ben 8'in 2'nin 3. kuvvetinin 11. kuvveti olduğunu biliyorum. O zaman üstler ne yapılırdı? Çarpılırdı. 2 üzeri 33 buradan geldi. 5 üzeri 33'üm buradan geldi. 500'üm aynen kaldı. Şimdi 2 ile 5 onun asal çarpanlarıydı. 2 kere 5 10. 10 üzeri 33 çarpı 500. Şimdi 500'üm olmasaydı 500'ü kapatın. 10 üzeri 33 değil mi? Yani 33 tane 0 var. Ama 500'de de 2 sıfır var. Yani 33 artı 2'den toplam 35 tane sıfırım var. Evet, dersimiz bitti arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Esra Hocam bana eşlik ettiğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna da basın. Başka derslerde görüşmek üzere arkadaşlar.